İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün baktığımız zaman 7 Aralık 2024 yani Cumartesi günü borsalar kapalıyken hafta sonu arkadaşlar 15.05'te kamu aydınlatma platformuna Uşak Seramik Sanayi AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim geldi. Aslında arkadaşlar iptal, onu söyleyelim. Şimdi daha önce bu arkadaşlar %600 bedelsiz sermaye artırımı açıklamıştı. Ve yasal zorunluluktan dolayı arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımını %400'e düşürdüler. Onu söyleyelim. Sebebi zaten şu aşağıda bir yerde yazıyor. Hemen arkadaşlar bakın. Burada diyor ki biz daha önce böyle bir hesapladıydık diyor. Ne zaman Ağustos'ta işte biz bir karar aldıydık diyor. Yönetim kurulu karar aldı diyor. Ağustos'a baktığımız zaman diyor o zaman diyor işte mevzuat vardı. Mevzuata göre diyor bölünme sonucunda son 30 gün içerisinde yönetim kurulu kararı aldıktan sonra son 30 gün öncesine baktığımız zaman bunun düzeltilmiş payının 2 liranın altına olmaması lazım. Biz hesapladık 2.57 çıktı. Ondan sonra dedi hani bir şeyler oldu ne oldu biz de bilmiyoruz dedi. O kadar hızlı düştü ki diyor arkadaşlar. Biz de baktık ki bizim ortalama 1,59'a düşmüş. Ha, bundan dolayı da tekrar bunu iptal ettik diyor. İşte gerçekleşmesi imkanı kalmamıştır diyor. Şirket toplandı diyor. Bunu iptal ettik diyor. Ama diyor hani iptal etmişken çok da kötü iptal etmeyelim diyor. Biz şimdilik %400'de bunu uygun gördük. İnşallah daha da düşmezse bir daha iptal etmezler. Velhasıl arkadaşlar %600'lük bedelli iptal, %400'lük bedelliye pardon %600'lük bedelsiz iptal, %400'lük bedelsize devam edecekler gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.